Günümüz insanının hali gerçekten şaşkınlık verici. Allah'ın yap diye emrettiği hiçbir şeyi yapmıyor, yapma dediği hiçbir şeyden sakınmıyor. Ama buna rağmen kendini iman üzere görüyor ve garip bir gurur içinde yaşıyor. Bu, şeytanın insanı en derin noktadan nasıl hakimiyeti altına aldığının en bariz göstergesidir. Çünkü şeytan insanın hatasını ona fark ettirmek istemez, tam tersine yanlışını doğru gibi hissettirir. Kur'an bu tehlikeyi şöyle haber verir: onlara yaptıkları güzel gösterildi. Fâtır 8. Yani insan aslında helak edici bir bataklığın içindeyken orayı bir gül bahçesi gibi görmeye başlar. Buradaki asıl felaket günahı bilerek işlemek değil, günahı günah olarak bile görmemektir. Çünkü bu tövbe kapısını kapatır. Zira tövbe hatayı fark etmekle başlar. Hatayı fark etmeyen ise asla tövbe etmez. İşte bu yüzden imanım var, kalbim temiz diyerek Allah'ın emirlerini hiçe sayan insanın durumu, yanan bir evin içinde oturup bana bir şey olmaz diye rahatça çay içen birinden farksızdır. Çünkü tehlikeyi görmediği için çıkışı da düşünmez. Allah'ın emir ve yasaklarını önemsemeyen bir iman, iman değil, sadece bir vehimdir. Unutma, şeytan seni Allah yok diyerek kandırmak zorunda değildir. Sana sadece sen zaten iyisin, asıl değişmesi gereken onlar dedirtmesi yeterlidir. Çünkü insanın kendinde hata görmemesi şeytanın en büyük zaferidir.